Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Remax Joker ofisinden Cansu Gürdil. Fark ettiyseniz ofis ismim değişti. Evet, yaklaşık iki ay önce transfer oldum ve yeni ofisimden arkadaşımla yeni portföyü gezmeye geldik. Kendisiyle birlikte portföyü sizlere tanıtacağız. Evet, arkadaşım kendini tanıtsın. Bakalım kimmiş?
Merhabalar, ben Remax Joker ofisinden Mehtap Akalınlı. Bugün arkadaşımla birlikte bu şahane portföyü birlikte gezmeye, görmeye geldik.
Öyle bir giriş yaptım ki sanki şey gibi, kesme aşkım.
<laughs> Anlamak ihtiyacı hissettim ben de.
<laughs> Sanki yıl, yılbaşı münasebesi, müsameresi gibi. Şu an neredeyiz? Şu an neredeyiz Mehtap Hanım? Evet.
Şu anda e, Acarkent'in karşısında, tam karşısındaki bölgede Beykoz Elmalı'da bin yetmiş bir metrekarelik muazzam bir mülkün içerisindeyiz. Villa tadında muhteşem bir müstakil ev.
Evet. Yani burayı alan aslında hem kafasını dinleyecek, hem hafta sonları eşiyle dostuyla mangal yapabilecek teras alanlarında, hem de ekstra misafir alanları, kendisi için yine yatak odaları, banyo alanları gibi bir sürü e, olanağı olacak. Bu harika mülkteki e, avantajları şimdi sizlere Mehtap Hanım açıklayacak. Nedir burada kapalı alan ve açık alan hacimlerimiz Mehtap Hanım?
Kapalı alan hacmimiz ilk etapta üst katta bulunan üç artı bir toplamda yüz yirmi beş metrekare net kullanıma sahip olan bir yaşam alanına sahip. Artı direkt önünde otuz beş metrekarelik bir kış bahçesi alanımız mevcut. Hemen altında da bir artı sıfır yirmi beş metrekarelik yine bir odamız daha mevcut.
Ve şu anda da nerede bulunuyoruz? O yirmi beş metrekarelik alanın e, hemen terasına inen merdivendeyiz. Burada da harika bir teras alanı var. Evet, hafta sonu buraya geldim, kafa dinliyorum. Yaklaşık otuz dakika mesafede, yirmi üç kilometre bizim ofise en azından. Royal Plaza'dayız bu arada, on üçüncü katta. Buradan da bir reklam yapalım. Mehtap Hanım, geldik, burada kafa dinliyoruz. Neler yapabiliriz hobi olarak?
Tandırımız var, meyve bahçelerimiz var, sebze meyve yetiştirdiğimiz alanlarımız, domates, biber, fasulye yetiştirdiğimiz alanlarımız var. Fındık ağaçlarımız var. Hemen arkamızda sayısız dut ağaçlarımız var. Armut ağaçlarımız var, böğürtlenlerimiz var. Bulunabilecek her türlü yeşilliğimiz ve yetiştirilebilecek her şey markete ihtiyaç duymadan yaşanılabilecek bir alan.
Aynen öyle. Ben de geldiğimde armutlardan yedim. Aynı zamanda minik böğürtlenlerden, çok güzeldi. Ee, evet, kesinlikle mangal yapabilecek bir alan da mevcut.
Biz karnımızı doyurduk. <laughs> Mangal alanı var, barbekü alanı var.
Hı hı.
Aynı zamanda da muazzam el yapımı bir taş fırını var, tandırı var.
Evet, bunlar gerçekten büyük avantajlar. Şimdi dilerseniz hep beraber bu keyifli mülkü gezelim.